Biz bu dairede vazifemizi tam yaparsak Cenab-ı Hak da razı olur bizden duamızı kabul eder. Ne istersek onu verir. Onun için biz bütün varlığımızla Cenab-ı Hakk'a hakkıyla ibadet etmek. Bak namazımız mesela. Biz namazlarımızı acaba noksansız kılabiliyor muyuz? Üstad gibi bir defa namaz kıldık mı? Bunu düşünelim. Üstadımız gibi bir defa acaba namaz kılabildik mi? Yani ben bir defa üstad namaz kılarken kuşun namazında dışarıda pençelerde gördüm. Allah Ekber dediği zaman böyle ortalık titriyordu ve benzine yüzüne baktım. Ben beyazı ay ayaktaki bir cenaze gibi gördüm geldiğinde o kadar huzur ve şu içinde Cenab-ı Hakk'a Allah'u Ekber deyip ayakta Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. yani planda. Böyle ben o zaman böyle içimden acımak geldi yani. Öyle bir huzuru öyle bir e, hoşu ile, öyle bir korkmakla, ürpermekle Allah'a dua ediyor. Biz acaba onun gibi bir defa dua edebildik mi? Yani sadece vazifemiz okumak değil. Amelimize dikkat edeceğiz. Acaba biz neyiz? Kimiz? Ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak cümlemizi amel eden farzları eksiksiz yerine getiren iman-ı kamil nur talebesi kabul edilsin.